Merhaba Jerv, hoş geldin. Öncelikle benimle konuşmayı kabul ettiğin ve geldiğin için teşekkür ederim.
Merhaba, hoş bulduk. Ben teşekkür ederim davetin için.
Bize birazcık kendinden ve World of Warcraft geçmişinden bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Ben Gervais ya da Jerv. <laughs> Yaklaşık 20 senedir World of Warcraft oynuyorum. 2005'te Avrupa serverlarında ilk yayınlandığından beri oynuyorum. O dönemler üniversite öğrencisiydim. 20 sene sonra hala daha aynı keyifle, aynı heyecanla oynuyorum. Bu süreç içerisinde çoğunlukla Priest class'ını oynadım. Tabii ki bunun yanında bütün class'ları oynadım. Uzunca bir süre heal ve DPS oynadıktan sonra son birkaç expansion'dır da tank oynuyorum. Bu şekilde.
Seviyelerde oynuyorsun genellikle yoksa bu değişkenlik gösteriyor mu expansion'a ve sezona göre?
Yani açıkçası raid tarafında bugüne kadar hep cutting edge aldım. Yani Mythic raid yapıyorum. Daha önce Heroic raid'ti bunlar. Özellikle Cataclysm dönemlerinde World Top 50 oynadığım süreler olmuştu. Bu aralar raid tarafında daha çok haftada 2 gün raid yaptığımız, birazcık daha sakin kafayla oynadığımız bir guildimiz var. Yine Mythic raid yapıyoruz. Sezon içerisinde mutlaka son boss'u kesiyoruz. Mythic Plus tarafında da Battle for Azeroth'tan beri oynuyorum. Orada da title çıktığından beri bugüne kadar 2 sezonda pushladım. 2 sezonda da title aldım. Bu sezonda 3. pushladığım sezon. Geri kalan sezonlarda da yine yüksek Rio'lar almıştım ama title push'a girmemiştim. Öyle söyleyebilirim.
Şu anda tank oynuyorsun ağırlıklı olarak. The War Within sezon 1 tanklar için nasıldı? Nerf'lerden ve yeni gelen FX'lerden sonra.
Şöyle, aslında hani yüksek seviye oynuyorum dedim ama ben şu anda 3400 civarı bir skora sahibim. Yani baktığınız zaman bu dünyanın en yüksek skoru değil. Bizden çok daha yüksek seviyelerde oynayanlar var. 3700 seviyelere gelmiş insanlar var. Ama tabii ki yine %0.1'lik title range'i içerisindeyiz. Tanklar için konuşacağım konular, anlatacağım şeyler birazcık daha bu seviyede konular olacak. Şöyle söyleyebilirim. Aslında Dragonflight sonrasında çok büyük değişiklikler geldi. Yani bu expansion'ın başında tüm Mythic Plus sistemlerine büyük değişiklikler geldi. Bunlardan bir tanesi de aslında geçen sezon Dragonflight'ın 3. ve 4. sezonunda tankların bir tık OP olmasından kaynaklanıyordu. Birçok şey gördük. Belki hatırlıyorsundur. Sen de oynadın diye biliyorum o dönemlerde. Healer'sız insanlar çok yüksek key'ler yapıyorlardı. Bir tank 4 DPS.
Evet.
Biraz bunu kırmak istedi <laughs> Blizzard. O sebeple tankları daha fazla takıma ve healer'a ihtiyaç duyar hale getirdiler. Yani tanklar için sezon nasıldı dersek aslında tank oynamak biraz işkence çekmek anlamına geliyor. <laughs> Yani düşük anahtarda Takım yönetmen, yönlendirmen gerekiyor. İnsanların eksikliklerini kapatman gerekiyor. Yüksek anahtarlarda da özellikle biliyorsun bu sezonun meta tankı Paladin. Paladin'in üzerinde hem healer gibi oynama, hem support gibi oynama hem de bayağı bildiğin ciddi ciddi DPS gibi oynama yükü var. Bütün bunları söyledikten sonra şeyi söyleyebilirim <laughs> en son olarak bence, belki bu biraz insanların hemfikir olmayacağı bir konu olabilir ama bence Mythic Plus'taki en zor görev tank değil. Buna geliriz zaten.
Bütün bu sezon 1'e baktığın zaman tank olarak yani seni en çok zorlayan dungeon mekaniği neydi? Yani bu artık tanklanmaz diyebileceğin bir şey var mı bu sezonda?
Biliyorsun birkaç hafta önce bazı Tank Buster'lara nerf geldi. Bu sezonun en büyük konularından bir tanesi Tank Buster konusu. Yani bu artık tanklanmaz dediğimiz noktada yüksek anahtarlara bakarsan bazı hatta dün bir anahtar 20 seviyesinde timelandı. Ama bazı dungeonlarda en yüksek seviye hala 17. Burada da daha çok zaman değil, hayatta kalma ve tankların yaşayabilme konusu söz konusu oluyor.
Grim Batol mu?
Bu sezon benim, evet, Grim Batol, yani özellikle benim kabusum <laughs> ikinci boss odası gerçekten kabus. Çok fazla tank buster var. Benim de en zorlandığım konu bu. Şöyle bir şey de var. Bu sezon inanılmaz fazla kick gerekiyor.
Evet.
Interrupt yani. Yani Paladin'e geleceğiz biraz ama aslında Paladin'in meta olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu çok fazla kick olması.
Ben de bunu soracaktım. Diğer, çok özür diliyorum, tanklara kıyasladığında Paladin'in bu kadar meta olmasındaki en büyük etken damage olarak gösteriliyor ama sence damage mı yoksa burada farklı güçleri var mı Paladin'in?
Hı hı. Yok, yok. Aslında sezonun metasını birazcık dungeonlar ve meta kelimesinin de karşılığı olarak takımların ihtiyaç duyduğu özellikler belirliyor. Paladin'in birçok güçlü özelliği var. Bunun başında da çok fazla kick atabiliyor olması geliyor. Aslında kick atabiliyor, support yapabiliyor, işte sack var, spell warding var. Çok güçlü bir spell block özelliği var Paladin'in. Çok fazla büyü odaklı tank buster'lar var. Bunlara karşı özellikle bir %100 spell block build'ı oynarsan doğru planlamayla aslında burada çok daha az hasar alıyorsun. Bir de Paladin'in DPS'i çok fazla. Bunların hepsi bir araya geldiğinde Paladin'in diğer tanklardan ayıran şey bu oluyor. Meta'dan konuşacağız mı bilmiyorum ama şeyi söyleyebilirim çok kısaca. Şu anda Discipline Priest'in meta olmasının sebebi Pain Suppression.
DPS ve Power Infusion. Tank'ın Pain Suppression'a çok ihtiyacı var Paladin'in de. İki tane %40 6-8 saniye arası olması lazım. Tam hatırlamıyorum. İki tane %40 external 8 saniye inanılmaz büyük bir şey.
8.
Ama Discipline Priest'in nesi yok? Interrupt yok.
Interrupt'ı yok.
O yüzden yani Paladin onun boşluğunu da dolduruyor biraz. Yani her şey birbirini karşılıyor. Tek interrupt'ı olan bir class oynarsan mesela, tamam DK'nın gripleri var vesaire ama DK oynadığında bir tane kick atabiliyorsun. Discipline Priest'te bunu oynamak çok aşırı mümkün olmuyor. Farklılıklar bu aslında.
Sence sezon 2'de tanklar için kesinlikle yapılması gereken değişiklikler neler peki?
Yani sezon 2'yi şey için söylüyoruz, önümüzdeki dönemde yapılması gereken şeyler.
Evet.
Bence bunlar belki hepsi bir anda yapılamayabilir ama yavaş yavaş yapılması gereken çok önemli şeyler var bence. Bir tanesi, doğru oynandığı zaman tankların bence çok daha fazla DPS yapabiliyor olması lazım. Ama doğru oynandığında, yani bedavadan bir DPS'ten bahsetmiyorum. Bu sezon Paladin'in 4 seti çok ilginç bir özellik getiriyor. Yani bu rehberlerde falan da yazmıyor. Deneme yanılmayla ya da yüksek key'leri izleyerek öğrenebiliyorsun. Ama iyi bir Paladin'le kötü bir Paladin arasında nereden baksan 300-400K damage farkı var. Ve bu hani orta seviye key'de de yüksek seviye key'de de çok fark yaratıyor.
Oo.
Bunun sebebi de şu aslında, hani detaylarını başka yerde konuşuruz belki. Pack'ler arasında, pull'lar arasında damage buff'ını korumaya çalışıyor Paladinler. Bunu düzgün yaparsa çok yüksek damage yapıyor ve yüksek damage yapmak çok eğlenceli bir şey. <laughs>
Bütün roller için hiç şüphesiz.
Bazı healer'lar sanırım ben daha çok heal yapmak istiyorum, damage yapmak istemiyorum şeklinde düşünüyor. Özellikle düşük keylerde.
Evet.
Ama tankların yüksek damage yapabilmesi bence inanılmaz eğlenceli bir konu. Ama tabii ki bu bedavaya olmaması lazım. Bir DPS gibi oynayabiliyor olman lazım. Birincisi bu. İkincisi, kesinlikle ve kesinlikle Cheat Death Trinket'i gerekiyor.
Evet.
Dragonflight'ın her sezonunda bir Cheat Death Trinket vardı. Bunun önemi aslında şu. Özellikle key pushlayan kişiler sezonun her haftasında, sezon değişen affix'siz dünyada da ki ben çok mutluyum. Sezonun her haftasında progression oynuyorlar aslında. Daha zor bir şey oynuyorlar. Kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Key'lerin de deplete olduğunu düşünürsek pratik yapmak için çok az şansın var. Bu şansı küçücük bir hatada, yani bu sezon tankların en zor konularından bir tanesi, tek bir hata yaparsan bayağı key patlıyor.
Evet.
Biliyorsun Challenger's Peril geldi. 15 saniye gidiyor.
Evet.
Cheat Death yok. Yani bir Cheat Death Trinket 8 dakika, 12 dakika fark etmez. Bir hata şansı olması lazım tankın. Tank şu an tek bir hata yaptığında bütün key maalesef wipe'lanmış oluyor. Bence bir Cheat Death Trinket gerekiyor.
Bu ikiydi. Üçüncü madde, sezon başında biliyorsun AoE interrupt'lar ve stun'lar artık cast'leri durdurmuyor. Tekrar cast'lemeye başlıyor.
Evet.
Bu sebeple kick'ler, <laughs> interrupt'lar çok önemli oldu. Eğer bu bu şekilde devam edecekse diğer tanklara da işte alan kick'i, belki DH'in silence'ına bir güncelleme, biraz daha güçlü olmasını sağlama. Bunlar kesinlikle gerekiyor diyebilirim. Burada biraz fazla <laughs> şey söyleyeceğim ama bir dördüncü maddem de var. Yani tankların bence daha rahat hayatta kalması lazım.
Evet.
Eğer defansiflerini düzgün kullanıyorlarsa, işte blok şanslarını veya ne bileyim işte bu şey de olur, DH'in Demon Skin'i de olur. Yani bütün sınıfların bir özelliği var. Bunları düzgün kullanıyorlarsa hayatta kalma sorunları olmaması lazım bence. Tank Buster'lar güzel mekanikler. Oraya doğru defansif kullanmak eğlenceli. Ben Tank Buster'lar nerflensin değil, normal büyük bir pack çektiğin zaman onun rahatlıkla hayatta kalınabilir olması gerektiğini düşünüyorum. Bence burada birazcık bunu düzenlemeliler. Burada bir dipnot da geçeyim. Birçok tank aslında bu threat veya aggro denilen konudan şikayet ediyor. Ben bunu seviyorum. Seni daha fazla DPS yapmaya yönlendiriyor. Ofansif özelliklerini de doğru kullanmak gibi mini bir oyunda oynuyorsun. Ben threat mekaniğine karşı değilim. Sadece birazcık daha smooth yapılabilir belki daha. Bazen öyle bir burst geliyor ki bütün aggroyu kaybediyorsun ve geri alabilme şansın olmuyor. Birazcık da zaten onunla ilgili bazı buff'lar yapıyorlar ama ben mekaniğin kendisini seviyorum.
Şimdi genel olarak tankların birazcık daha kolay hayatta kalmasından bahsettin. Fakat Dragonflight sezon 3'ü hatırladığımızda aslında böyle bir Demon Hunter'a sahiptik. Ben hatırlıyorum, Throne of Tides anahtarlarında bütün healer DPS ölse bile Demon Hunter'lar orada Darkness'ını açıp 5 dakika boyunca parti gelene kadar devam edip o pack'i de öldürüp yoluna devam ediyordu. Tabi o zaman peril de yoktu. Sadece 5 saniye kaybediliyordu ve aslında timelamak da daha kolay oluyordu. Bu bağlamda sence Dragonflight sezon 3'ü düşündüğümüzde Demon Hunter'lar overpowered mıydı yoksa olması gereken tank gücü o mu?
Çok güzel bir soru çünkü yakın dönemdeki en güzel örnek OP miydi tanklar sorusuna Demon Hunter birkaç sezon üst üste OP gibi göründü. Bence çok OP değildi. Ya evet güçlüydü. Biraz nerflenmesi şarttı. Fakat yine şeye bakmak gerekiyor. O sezondaki dungeonlar neydi? Dungeonların sistemi neydi? Dragonflight'ın hiçbir sezonunda çok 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 yaygın bir şekilde Tank Buster yok.
Evet.
Birkaç tane vardı. İşte bu Chromie'nin olduğu dungeonlar neydi hatırlamıyorum. 2 tane vardı.
Fall ve Rise.
Evet, Fall ve Rise mesela orada bir tanesinin son boss'unda çok önemli bir Tank Buster mekaniği vardı orada.
Evet.
Çalışman gerekiyordu ve yeni tanklar oralarda hep ölüyordu. Çünkü tanklar sürekli hayatta kalmaya alışmışlardı. Bence sadece Demon Hunter değil, diğerleri de öyleydi. Tank Buster'ların gelmesi bu konuyu çözmüş durumda bence. Yani ben OP olmadığını düşünüyorum Demon Hunter'ın hayatta kalmasını. Sadece yeterince Tank Buster yoktu gibi düşünüyorum. Bu açıdan mutluyum şu anda Tank Buster'ların gelmesini. Çünkü iyi veya kötü tank arasındaki farkı çok güzel gösteriyor. Bir de Demon Hunter'ın çok fazla kontrol özelliği vardı. 2 tane sigil atabilmesinden dolayı.
Evet.
Bence diğer tanklara daha fazla özellik vermeleri gerekiyordu. Çünkü tank oynamanın yani en keyifli yanı problem çözmek.
Doğru.
DPS için en uygun hasar verme ortamını yaratmaya çalışmak. Hayatta kalmaya çok aşırı odaklanınca bu görevi bırakıyorsun. Aslında tankın görevi birazcık DPS için buyurun damage yapın diyebileceğin en güzel ortamı oluşturmak. Bence Dragonflight'ta bu biraz daha iyiydi. Normal survivability'yi oralara çekip birçok tank buster'la, problem çözmeli bulmacalarla bence daha iyi bir yere getirilebilir. Diğer tankları da güçlendirmek gerekiyor o bakış açısıyla.
Peki sence tankların bu kadar problem çözmesi, daha kontrol sahibi olması DPS'leri ve healer'ı birazcık tembelleştirmiyor mu? Yani çünkü çok görüyoruz bunu anahtarlarda da. Sadece beyinsiz bir şekilde burst yapan bir sürü DPS var maalesef.
Ya bunun şakası da var biliyorsun. Melee brain deniyor mesela veya işte LOL diyoruz.
Flame'lemek istemedim meleleri.
Evet. <chuckles> Ya sanırım bu hani düşük key, orta key, yüksek key falan bunların arasında değişiyor gibi geliyor.
<chuckles> Ama evet yani.
Özellikle key seviyesi arttıkça herkesin kendi görevini iyi yapmasının önemi artıyor. Takım olarak uyum sahibi olmak tabii ki çok önemli. İşte bu CC rotation yapabilmek ki Blizzard bunu eskisi kadar önemli olmamasını sağlamaya çalışırken yanlışlıkla eskisinden daha önemli bir hale getirdi.
<chuckles>
Hayatta kalmak mesela tank için çok önemli oluyor. DPS için de bir tane Not Even Close diye bir web sitesi var. Oradan gidip hangi özellik hayatta kalmamı sağlıyor falan diye bunlara bakıyorsun. Ama şeyi söyleyebilirim. Herkesin kendi görevini iyi yapması yüksek keylerde o kadar önemli ki. Hatta ben sana şey demiştim bu röportajın başında. İşte yani tank bence en zor rol değil Mythic Plus'ta. Bence en zor rol açık ara DPS.
Hı hı.
İyi DPS'e kötü DPS arasındaki fark gece gündüz gibi. Bir dungeon'ı timelayabilmenin bir numaralı kuralı çok yüksek DPS yapmak. Ve bu DPS'e tanklar da çok katkıda bulunması gerekiyor.
Doğru.
Healer'ların da çok katkıda bulunması gerekiyor. DPS'lerin yükseldikçe key'ler slackleyebilmesi veya tembelleşebilmesi mümkün değil. Zaten belirli bir yerde takılıp kalıyorlar. Ne kadar yüksek DPS, yani yüksek derken iyi oynayan DPS'in varsa, bu arada buna DPS denmesi de çok komik. Aslında Damage Dealer, DD denmesi lazım. Ne kadar yüksek DD oyuncusu varsa O kadar kolay oluyor.
Doğru.
Ben tembelleştiğini sadece düşük keylerde, orta keylerde düşünüyorum.
Peki bu yüksek DPS konusuna gelmişken bir soruyu da sormak istiyorum. Şu anda meta'ya baktığımızda AUG Evoker'ı da görüyoruz. Tank olarak AUG Evoker'la oynarken daha güvende hissediyor musun? Yoksa o DPS'te bir azalma hissettiğin için bu seni daha mı kötü hissettiriyor?
Yani şeyi söylemek isterim. Benim burada anlattığım şeyler tabii ki hepsi benim yorumum, benim fikrim.
Tabii ki.
Bu da kendi etrafımda oynadığım insanlarla veya kendi deneyimlerimden yola çıkarak oluyor. Ben Augmentation Evoker'larla daha kendimi güvende hissediyorum tabii ki. Ama bunun sebebi işte Blistering Scales vesaire falan değil. Tamamen çok fazla CC opsiyonunun bulunması. İşte Rescue diyebiliyor, Knock Up edebiliyor, Tail Swipe atıyor. DPS'ler başka şeylerle uğraşırken gidip kickleyip knock atabiliyor. Birçok özelliği var. Bütün bunları yaparken de çok yüksek uptime yapmaları gerekiyor.
Evet.
Healer'a yardım ediyorlar. İyi oynayamayan çok fazla Augmentation Evoker var. Özellikle orta seviyede.
Şüphesiz.
Yani DPS'leri çok düşük olabiliyor. Ama iyi oynayan Evoker'lar öyle değil. Evoker'sız çok key yaptım, yüksek key. 16'lar, 17'ler, hani timelayamasam da deniyorum. Zorlanıyoruz ama yapılamaz değil. Sadece rahatlatıyor ve daha güvende hissediyorum.
Peki sezon 2'de Paladin'in bu gücünü, şu anki gücünü koruyacağını düşünüyor musun? Ve sen Paladin mi oynayacaksın yoksa aklında farklı bir şey oynamak var mı?
Ya ben aslında bu sezon başında Paladin çok kötüyken, hatta şey deniyordu, hangi tankı oynarsan oyna Paladin oynama deniyordu.
Evet.
O dönemden itibaren arkadaşlarıma Paladin'in meta olacağını tahmin ediyordum. Yani tabii ki ben bildim falan gibi bir şey demeye çalışmıyorum ama çok basit bir mantık var.
Hı hı. Öngörüsel olarak.
Evet, yani dungeon'lara bakıyorsun, çok fazla kick var. Eskisi gibi CC rotasyonuyla bütün kickleri durduramıyorsun. Bu ne demek? Çok fazla kick'e ihtiyacın <laughs> olacak demek. Bunu da Paladin yapabiliyor. O dönem demiştim ki kendi kendime, Paladin'e defansif bir buff gelirse, ki mini bir rework oldu, defansif buff gelirse meta olur demiştim. Sezon 2'ye de aynı mantıkla bakmak gerekiyor. Önce tanklarda bir değişiklik olacak mı? İkincisi, bu interrupt durumu böyle mi devam edecek? Orada bir değişiklik yapacaklar mı? Dungeon'lara bakmak gerekiyor. Mesela başka bir tankın bir özelliğiyle, mesela DK'nın grip'i olmadan diyelim, mass grip olmadan yapılamayacak bir boss var. Yani bir tane dungeon'da bile bunun olması diğer tankları, diğer dungeon'lara tank metayı değiştirebiliyor.
Evet.
Paladin eğer çok aşırı nerf yemezse Bu şekilde devam ettiğinde güzel de bir tier seti var gibi duruyor. Bu şekilde devam edebilir. Diğer tankların bufflanması ve çeşitliliğinin artması tabii ki güzel olur.
Peki benim sorularım bu kadardı. Son olarak tanklığa yeni başlayacaklara ya da önümüzdeki sezon tank oynamayı planlayanlara söylemek istediğin bir şey var mı? Tavsiyelerin neler olur?
Tank oynamaktan korkmayın. Birazcık korkutucu olabiliyor. Özellikle düşük seviyelerde.
Birazcık.
<laughs> Bayağı korkutucu olabiliyor. Çok fazla rota öğrenmeniz gerekiyor. Sınıfı iyi oynamayı öğrenmeniz, yani çok fazla sorumluluk var üstünde. Gerçekten tank oynamak, özellikle Paladin gibi support tank oynuyorsanız inanılmaz fazla özellik var. Ama daha basit tanklarla işte Druid olabilir, bence Warrior olabilir. Bu tarz tanklarla düşük key'leri yaparak başlayabilirsiniz. Bundan korkmayın. Yeni şeyler deneyin. Arkadaş edinmeye çalışın ki tank oynadığınızda sürekli whisper geliyor işte. Tank oyun oynayalım mı? Dungeon atalım mı diye. Biraz network yapabiliyorsunuz. Bunu tavsiye edebilirim. Daha orta seviye tank oynayan kişilere şeyi tavsiye edebilirim. Yani bu Raider IO skorlarında yükselmenin orta seviyeden işte 13-14'ten 15'lere geçmek için en önemli konusu takımın, özellikle DPS'in cooldown'larını düzgün takip etmek. Mutlaka bunları Omni CD ile takip edin. Healer cooldown'ları da işte mesela benim kendi UA'imda Augmentation Evoker'ın Cauterize'ını, Priest'in Pain Suppression'ını, Shaman'ın Earth Elemental'ını mutlaka takip ediyorum. Ama ofansif özellikleri de işte Ascendance olsun, işte Death Knight'ın Wrath of Sindragosa olsun, bunları takip ediyorum. Rotaları oluştururken bu seviyeyi aşmak için şunu yapmak gerekiyor. Bir cooldown pool, bir sakinleştiğimiz cooldown'ları doldurduğumuz relax pool, bir tane büyük cooldown pool. Böyle bodoslama girmemek gerekiyor. Tankın görevi bütün dungeon'ın güvende olmasını sağlamak, takımın güvende olmasını sağlamak ve bir yandan da DPS'e en iyi DPS yapabileceği alanı sunmak. Bu felsefeyle oynarlarsa yüksek keylere geçebilirler. Daha yüksek birileriyle röportaj yaparsan ileride, umarım yaparsın, bana da tavsiye verecek kişiler çıkar. Sonuçta ben de her şeyi bilmiyorum.
Peki Jerv, çok teşekkür ederim. Hem bu soruları cevapladığın için hem de tank olacaklara, oynayacaklara ya da oynayanlara verdiğin tavsiyeler için.
Ben teşekkür ederim davetin için. Çok keyifliydi. Umarım tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar, Jerv'i ve yaptığı key'leri takip etmek isterseniz de aşağıya kendisinin Twitch kanalını bırakıyorum. Neredeyse her gün yayın yapıyor. İzlemek isterseniz kendisini takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.